Bugün İmralı ve Kandil ile yürütülen pazarlık süreci de aynıdır. Siyaset tüm imkan ve yöntemleriyle ortadan kaldırılmıştır. Ağaçtan meyve toplar gibi sabah operasyonları ile belediye başkanı ve siyasetçi toplanmaktadır. Hakimler, savcılar bizzat kendi davalarına bakmaktayken Adalet Bakanı'nın tek işi Türkiye bir hukuk devletidir açıklaması yapmaktır. İşte terörsüz Türkiye'de budur. Türkiye ne kadar hukuk devleti ise ancak o kadar terörsüzdür. Oysa bunlar için terörsüz Türkiye, Türkiye'de artık teröriste terörist denilemeyecek demektir. Ortadan kalkan ne terördür ne teröristtir, ne PKK'dır ne de bölücü emperyal ajandalardır. İktidar artık Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne yönelik kalkışmaları suç olarak görmeyecek demektir. Nereden mi biliyorum? Sözde silah bırakan PKK'lılara askerlik yaptıracağız diyen Milli Savunma Bakanı'ndan biliyor ve anlıyorum. 15 Temmuz'da yüzleşmek yerine 15 Temmuz'a yüz süren anlayıştan bahsediyorum. Türkiye'nin niçin bu bölgede en kilit aktör olduğunu, bunca ayrışmaya, çatışmaya, yeni emperyal ajandalar tarafından yapılan onca hesaba karşı niçin dimdik ayakta olduğunu bir türlü anlayamayanlardan bahsediyorum.